Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de dörtlü oynuyoruz. Geçen bölüme gelen, Bed Wars'a gelen mükemmel yorumlarınız için sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. Ve ben de yardırmaya devam ediyorum sizler için ve kendimi sevdiğim için arkadaşlar. Bizimkilerle de yine oynarız arkadaşlar. Yani bu aralar şöyle çat oturuyorum video çekiyorum, çat otur video çek. O yüzden bizimkilerle aslında ben Bedwars'tan ziyade ikinci kanala bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Yakında öyle sürprizler gelebilir. Takip etmeyi unutmayın A D Ş kanalımızı önerilen kanallar kısmında. Şimdi bu haritayı çok hatırlayamadım abi. Yeni bir haritaya da benziyor. Yok ya, biz bunu oynamıştık gibi. Bu harita mı, düşündüğüm harita mı? Evet abi, sanki bunu oynamıştık gibi hatırlıyorum. Adamlar aşağıdan mı geliyor lan? Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Bir A F K gibi duruyor aslında. Rushlasam kırarmışım gibi de bir his var içimde ama <laughs> hiç emin olamıyorum. Yine kaç gündür abi en son video çektiğimden üstünden iki üç gün geçti ve hiç Bed Wars oynamadım. Elimiz biraz soğuk. Isınacak inşallah. Hop hop. Hop. İşte bu. Abi demek ki çok da soğumamış. Ben düşmedim kardeş. Aha açıyorlar. Bed'i açıyorlar. Oraya atlasam kendimi kapatabilir miyim? Hayır. Abi bloğum bitmiş. Bloğum bitmese kıracağım belki. Bloğum bitmiş, atlar atlamaz ya, inanılmaz ya. Şansa bak abi ya. Oğlum bayağı malzeme geliyor lan. Bizimki arkanda biri var. Yok bizimki tamam. Bu da bizimkiymiş. üç tane bomba alabildim line. Line. Abi yapacağım şey şu. T N T de alacağım. Bak. Bak şunu normal taş kılıç al. T N T al. Deli gibi blok al. Tamam şunu şöyle al. Süper o kardeşim. Şunları at. üç tane bomba var. T N T var. Şimdi bombayı riske girmemek için kullanacağım. Ee, T N T'yi aslında direkt atacağım. Çünkü bomba biliyorsunuz Endstone'u açmıyor kardeşim. Abi bizim en yakın rakibimiz bunlar. Şimdi bunlara şöyle bir taktik deneyebiliriz. Gelin ikiniz de buraya. Abi ikisi de bu tarafa geçtiği anda. Ee, ama siz öyle yaparsanız olmaz ya.
Neyine olmamış ya?
Hiç hayalimdeki gibi olmadı. Hop. Hayır.
Şimdi de oraya mı çıktın?
Hah tamam. Hayır. Abi çok armutluk yaptı. Acayip armutluk yaptı. Arını armutlukları ben de yapmayacağım. Hop hop. A D Ş isi lan. Tamam bu gitti. Bu da gitti. Yes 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 yes. Abi bütün şurayı topla. Chest at, base atla. Atla base'e dön. Onlar da size saldırıyor çünkü.
Atla kardeşim. Atla kardeşim. Atla deve değil ya kardeşim. Süper değil miydi arkadaşlar? Hadi bakalım. Ortada bir mavi gördüm. Ortayı topluyor. Yalnız millet gelişiyor. Biz... Ne oldu oğlum bizimkiler? İki kişiyiz la biz. Abi sebep? Üçmüşüz tamam. Çok fark etti. Deli gibi blok al. <laughs> Bizimkiler çıkmış gitmiş abi ya. İnanılmaz. Biraz da blok koymuşum oraya. Abi şimdi ortayı mavi top... Şey mavi diyorum. Mavi gördüm, evet evet. Ee, sarı da var. Mavi birazdan nane yer gibi geliyor bana. Allah. Sarı aşağıda niye diyor? Abi sarı hazır aşağıdayken sarıya saldırma fikri. Çık aklımdan, bizim, bize mi gideceksin? Bize gitmeyecek. üç tane bombam var. Hiç risk almama gerek yok. Direkt bana gelirse dalacaktım da. Hoppa arkamdan geliyor. Arkadaşlar bunlara direkt gitmeyeceğim. Şuradan gideceğim abi. Hop tamam. Bana bomba falan gelmiyor şu anda. Bombam var üç tane. T N T'm de var abi. Şu an inanılmaz güzel malzemelerim var. Herhangi bir aksilik yaşamadığımız takdirde kırarız diye ümit ediyorum.
Ağam eminsin.
Tabii kesin de konuşmuyorum. Her an bir yerden bomba bomba gelebilir abi. Çok malzeme çıkan bir harita bu. Eline bombayı alan gezer muhtemelen. Öncelikle bombalayacağım arkadaşlar. Abi sen yemin ederim başka bir seviyesin A D Ş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tam sona geldim geldim sonda düştüm bak. İşte böyle abi bu. Açtım mı lan yatağı? Lan oğlum zaten üç kişiyiz, bir tanesi fırında A F K bekliyor ya. Yine bir T N T almaya çalışacağım. Hah, A F K'lıktan uyandı. T N T alacağım, gerisine blok blok alacağım. Abi kırarım kırarım hallederim. Kafama bir aksilik olursa aksilik olursa sığdırdık, al aksilik oldu. Mutlu musun A D Ş?
Mutlu musun?
Tamam abi. Bu kadar blok yeter mi bilemiyorum. Çünkü daha yukarılara baya baya çıkacağız. Şöyle biraz daha alayım fazla fazla. Abicim şimdi bir de şöyle bir şey yapalım mı? Lan oğlum şuraya bir blok koyamadım ya. Şunun üstüne bir, bir tur daha kaplayalım arkadaşlar. Tamam. Şu blokları elinde sıklaştır. Yine ben sağdan gitmeye çalışacağım. Çünkü onlar... Abi biz rakibimizi eledik. Biz rakibimizi elememiz sayesinde şu anda sol taraftan kafa rahat olduğu için onların rahat değil abi. Onlar sürekli birbiriyle kapışıyorlar. Bir tane T N T'm var. Bir tane T N T ile muhtemelen onların... Gitsin abi biraz.
Bak fark etmedi, kaç!
Beni görmedi. Şuradan geçersem kırarım ben bunları. Tamam beni görmedi. Bak fark etmedi, kaç. Bu arada sürekli o yeşil mi onların e, komşusu? Yeşil de onlarla uğraşacak arkadaşlar. Şu arkadaşı görü görmez yukarı çık. Aa düştü. Yaptığım yolda hazır duruyor. Oy son anda. Son anda tutundum. Son anda. Cam koyuyorlar. Çabuk ol.
O ne?
Lan herif dibimden geçti, vuramadı. Abi yeter. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bu ok atan var.
Acayip çok malzeme çıktığı için abi inanılmaz çıldıracağım ya. Abi yeşilden bir kişi bunlara saldırmaz mı ya? Bu kadar böyle ok yay alacak kadar serbest serbest base'de takılmalar bilmem neler. Herifler hiçbir şey yok gibi dünyada, umurları da yok gibi dünya. Geziyorlar ortalıkta, ok mok atıyorlar, bomba sıkıyorlar. Yeşil de bizim komşumuz olsa şu an bizi ne biçim darlardı. Hah. Sonunda be. Arkadaşlar bak, intikam gözümü kör edip hemen gitmeyeceğim. Hiçbir şeyim yok abi. Tahta kılıçla gidemem. Şuradaki base bizim zaten arkadaşlar. Sakin olup oradaki base'e gidip oradaki base'den böyle bir şeyler alıp yiyip içip kendimizi geliştireceğiz. Şuradan şuraya geçelim abi, süper. Şimdi bizim çocuğa helal olsun lan, görünmez falan mı oluyordu acaba? Çünkü ben benimle geldiğini görmedim. Ee, abicim şimdi demir kılıç, T N T al, belki diğer rakibe saldırırız. Bir tane de altın elma al. Can eriyor görüyorsun. Şu yedek on altı tane de yedek olarak alayım bari. Önce bunları kullanacağım arkadaşlar. Şöyle saçma sapan yere de kullanmam diyecektim. Direkt öyle yere kullandım. Buradaki elmasa da herhangi bir gidiş yok arkadaşlar. Onu da mı değerlendirsek diye düşünüyorum. Aa, su falan koydular. Abi su falan koydular. Çok sıkıntı. Arkadaşlar öncelikle bir sakin oluyoruz abi. Emerald'lar bizde, tamam mı? Yellow'ların üçü de base'inde sıkışsın kalsın. Umurumda bile değiller. Orada çürüyebilirler kardeşim. Benim tek amacım. Bak bizimki abi takım rezalet mezalet dedik. Çocuklar betmet kırıyor. Gerçi bir tanesi herhalde iyi oynuyor bizim. Ortayı toplarım. İnviz minviz alırız. Hatta var ya biz şey bile yaparız. Obsidyen bile yaparız. Burada aşağıda falan bir şey var mı? Buranın aşağısını falan hiç bilmiyorum ha. Çıkmış olması lazım onu, çıkmamış. Abi invis jump speed alabiliyorum. Ama ve lakin ki şöyle bir durum var. Yellow'u bitirelim önce. Bu invis jump speed'i bence ben saklayayım abi yeşil için. Şimdi yeşile girersek yellow o sırada bize saldırabilir. Ben önce bunları chest'ime atayım. Şu yellow'a bir saldırı düzenleyeyim abi. Birkaç tane bir deneyim. Ne durumdalar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bizim bed de yemin ediyorum rezalet. yedi tane Allah için at. Abi bizimkilere bak, yellow'a saldırıyor. O yellow bomba atan çocuk, beni öldüren çocuk bizimkiler de öldürüyor. Şöyle yaptım. Şunları da atıyorum abi chest'e şimdilik. Yeşile saklıyorum onları. Bizimkiler. Go yellow. Hangisi iyi oynayan çocuk acaba? Kıran hangisi? Şeyde fırında bekleyen değildir diye düşünüyorum. Ha, iki kişiler. Tamam abi yürü bizimki. Yürü yürü yürü. Go yellow. Bir kişi kaldı yellow'dan. Hop. Beni bombayla düşüren bu bu. Bu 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 intikam. Ben mi düşürdüm? Bu da olmayabilir de. Ben de düşürmedim abi, tamam. <laughs> Şuradan başka emerald çıksaydı alacaktık da. Bizimkine gitti emerald'lar. Arkadaşlar yapacağım şey şu. Yellow base'e gideceğim. Yellow base üzerinden invis jump falan alacağım. O aldıklarımla şuradan geçip abi de sünger alacağım diye böyle suyu oradan toplayacak. Ve bu sayede de kırabileceğiz kardeşim. Yani tek bir blokla su, suyu falan kapatmaya çalışmayacağım. Direkt sünger diye bir şey var kardeşim. Basit. Allah aşkına şu ortalıktaki şunları atın. Hah, T N T de. Deli gibi T N T de alacağım. Şuraya komple ver kardeşim. Bak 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 izliyorsun. Bizimki disconnect oldu. Allah Allah. Oğlum niye lan?
Invis jump speed. Allah cezasını versin. Hani sünger alıyorduk biz. Sünger pahalı abi. Şimdi alamayız. Şöyle yap. Şunu da geliştir. Şunu şöyle al. Bizim diğeri de düştü. O da mı çıktı? Çıkacak. Yok çıkmadı da. Abi süngersiz gitmemiz çok manasız olacak. Base'den çıkmıyor ki bu herifler. Alttan girersek belki kırarız da. Şimdi sünger kaç paraydı kardeşim? Aa, özel itemlere bakalım bir. Sugar Cookie. Bunları biliyoruz zaten. Mega T N T. Mega T N T camı da kırıyordu sanırım. Şimdilik onlara gerek yok. dört gold diyor abi. Bir gold da şuradan çıktı ve mük kardeşim. Mük, mük, mük. Sen bombanı stokla. Sütünü de... Sütünü, sütünü değil oğlum. Lan oğlum <laughs> süt. Dur lan, iyi oldu bir yönden. Valla belki tuzak geliştireceklerdir. Aa, üç oldu bile arkadaşlar. Hiç canımızı sıkmaya gerek yok kardeşim. Süngerimizi de aldık. Sponge. Şöyle yaptım. Arkadaşlar yüz yılın yüz yılın operasyonuna gidiyoruz. Hazır mıyız? Harbiden efsane defans yapan takıma operasyon. Hatta abi ben risksiz bir operasyon deneyeceğim. Bizimki geliyorum. Ben tanklayacağım kardeşim sana. Gerçi sen bana tanklayacaksın. Ben çünkü görünmez olacağım. Bunların diğer tarafından yol var bunlar abi. Oradan gitsek daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü hiç yol olmayan yerden gitmek çok saçma olacak. Ok atıyorlar bizimkine. Bizimkini sürekli öldürüyorlar. Bizimki de abi son kalan çocuk da disconnect olursa işimiz bir tık zor. Ee, onu biliyoruz. İnci mi alsam acaba? İnci alıp inci de atabilir. Aa, şuradan geçiş varmış. Dur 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 dur. E siz şimdi naneyi yemediniz mi? Abi şunları şuraya at. Beni görüyorlar. Şimdi kardeşim en son invizi. Speed içtin. Jump'ı içtin. Sütü iç. Dur sütü en son içeriz. Şu tarafa geç speed'le jump'la. Tam şurada görmezler abi. Allah yardımcımız olsun. Hadi bakalım. Başladık. E, elmas sır mı lan o? Oğlum bunlar ortaya geldiğini bile görmedim ben bunların hiç. Ah. Ses çıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, orada zıplamasaydım nane challenge yapabilirlerdi bize. Buradan geç. Hop. Tamam. Abicim şunları kır. Tamam. Hala görünmezim. Değilmişim. Hop. Hop. Aa, canıma bak, eridi. Lan canım niye eridi benim? Bir ellere gir. Altın elmanı ye. Hop hop sağ sol yap. Arkadaşlar yapacağım şey belli. Yukarı çıkacağım. Hayır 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 hayır. Ok atacak. Hay Allah cezasını verirse böyle haritanın ya. Böyle harita mı olur abi ya? Yukarı çıkıyorum çıkıyorum çatı. Yukarı çıkıyorum çıkıyorum çatı ya. Bıktım ya.
Çık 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 çık. Veriyen etti, kusura bakma, çık.
Bizimki hallederiz oğlum. Ortada malzeme vardı. Ben onunla yine bir invis jump alırım.
Ee, artık süngere de ihtiyacımız yok. Bir daha su koymazlar herhalde diye umuyorum. <laughs> Koyar gibiler onlar, koyarlar. Arkadaşlar sıkıntı yok. Abi iki kişi üç kişiye karşı direnme, dört kişiye karşı direnmeye çalışıyoruz. Abi Emerald'ları almış bizimki ya. Ya hadi bir şey yap oğlum. Aldım madem Emerald'ları. O ok atan abi hepsinden hesabı soracağız. Hepsinden hesabını soracağız. Yalnız iki bölümdür. Aynı eski Egg Wars'lar gibi oyunlar oluyor ya. Oklaşmalar, defans yapmalar bilmem ne. Şuradaki malzemeyi de alak. Ve iki kişiyiz. Base'de defans yapıyorlar abi. Sizce de çok garip değil mi? Aa bizim koruma da yok. Ben orada yemin ediyorum var ya zaten hissettim. Herif iki tane vurdu. Canman kalmadı. Eridi gitti. Dedim lan ne oluyor? Bu tarafa dikkat dikkatli geçeceğim. Buraya düzgün bir yol yapsak ya. Bizimki dayan oğlum. Direnebildiğin kadar diren. Bize koruma geliştireceğim. Bak şöyle bir koruma geliştiriyorum. Şöyle base'e trap de geliştiriyorum. Şimdi jump alsak abi. Hah. İki tane T N T'ni aldın. Bomba aldın. Gerisini yine bundan aldın. Biraz daha blok almak lazım. Bir alt elma bir jump. Şöyle. Yine sünger falan su koyarlarsa süngere... Yok abi su koymuyor artık. Bir tanesi yukarı çıkmış ya. İnanılmaz oynuyorlar ya. Çok garip oynuyorlar. Dört kişi defans yapıyorlar. Dört kişiler iki kişiye defans yapıyorlar abi. Bu büyüklük can sıkmaya başladı. <laughs> O egoya bak. Dört kişi harbiden iki kişiye defans yapmalar da biraz garipmiş. Challenge falan yapıyorlar diyeceğim de. Şurayı bir daha şöyle yapmayak abi. Bomba yemeye bekliyorum yemin ederim bak. Bomba yemeye bekliyorum dedim ve yedim. Zorla bombaya süründüm ama vuramadı. Vurdular düşüremediler abi. Daha hala bomba atıyor. Allah'ım yarabbim. Sizi var ya öyle bir keyifle öldüreceğim ki. Bizimki en az dört tane Allah cezasını versin ya. Orada durmasam vuramayacak ya. Bizimkine bakacağım diye durdum. Sakin olacağız. Bu oyun bizde. Bizimki aldı bir şeyler gidiyordu bakalım en son. Kırar inşallah. Demin orada tankladı herhalde şey yaptı. Orayı kapattı mapattı. Ne oldu gitti mi? Hiçbir yerde görmüyorum bizimkini. Ben yine invis jump alıp gireceğim abi bunlara. Bunları bitireceğiz. Şu yolu kırmalar hiç iyi olmadı da. Bizimkini gördüm sanki bir an. Geri base'e dönüyor. Allah'ım yarabbim. Oğlum hiç operasyon denediğini görmedik. Arkadaşlar çok hafif aldım bence ben rakibi. Bomba bomba da atmayı biliyorlar abi. Ok mok atıyorlar. O kadar da hafif almamak lazım. Acayip hafif aldığımızı düşünüyorum. Şuradan invizimi jump'ımı bir alayım da ben onları bir öttüreyim dur. Sen T N T'ni fulle. Bomba. Invis jump speed. Tamam. Bu üçlü mükemmel. Bu sefer süt almıyorum. Tuzak falan açtıklarını sanmıyorum. Açtılarsa da naneyi yeriz muhtemelen. Abi bir yandan cammam koyuyorum. Mega T N T mi alsam lan? Mega T N T camda kırıyormuş ya. Kaç lira abi Mega T N T ama o şeyle alınıyor değil mi? Evet. Ee, ben iki tane de altı M alacağım abi. Can eriyor biliyorsunuz. Mega T N T alamıyoruz. Onlar bir yandan şeyden besleniyorlar. Şöyle bakacağım abi bomba atacaklar mı? Tipe bak ya Allah'ım. Acayip ayar oldum. Attı bir tane bomba. Akıllandık koçum.
Hop. Şu yolu atacak bak şimdi. O bir kere olur koçum, hoppa. <laughs> Tutturamadı da. İkisi de tutturamadılar. Koşsam yine bir şey olmuyormuş yani. Hoppa. Hoppa. Bombanız mı bitti oğlum? Hoppa. O kadar uzun mesafeden aslında vurulmak rakibi küçümsemekten başka bir şey değil arkadaşlar. Çünkü çok uzak mesafe. Durup bakarsın, gelen bombayı dojlarsın, bu kadar basit ama biz biraz rakibi küçümsedik demin, ondan oldu. Bizimki güzel bir yer yapmış burayı aslında bize. Şimdi abim jump. Speed. Invis. Bizimki de gelse artık. Ortada. Belki o konsantrasyonlarını bozar abi. Çabuk olmam lazım yalnız. Zıplama diyordu arkadaşlar bana abi invis içince. Yavaşlıyorsun, şuralardan zıplamak zorundayız da zaten. İnşallah trebe falan yakalanmayız. Trebe falan yakalanmazsam ben hallederim bunları. Çalımladım, haberi bile olmadı. Aa, trebe falan yakalandık. Ama sadece körlük verdi sanırım değil mi? Yukarı çıkmaya çalışacağım arkadaşlar elimden geldiği kadar. Şu başaramadığımız yer vardı ya. Buradan şöyle çıkacağım. Bombalayacağım abi bunları paso. Şu okçuyu mokçuyu bombala abi. Bombala Allah için. At. Hah. Bizimki geliyor mu? Obsidyen yapıyorlar. Hayır be. Üçünü öldürdüm. Abi gel artık ya. Gel artık, ortada daha neyi topluyorsun? Gel artık ya. Opsi oldu herifler. Opsi opsi. Ha, bana malzeme attı. Oha. Hadi o zaman. Kam diye buraya ediyormuş zaten. Invis jump speed. Bir tane mega T N T. Bir tane daha jump. Süt. Deli gibi altı elma. Herif kam dedi dedi bize malzeme attı la. Boşa sinirlendik o kadar. Şöyle yap. Jump'ı da al. Ben de bir tane daha manyak manyak geliştireceğim. Şöyle. Tamam mı? Bekle beraber gidelim. Mega T N T'yi de aldım arkadaşlar. Ortayı abicim ama yine aslında senin suçun şu an. Bu kadar biriktirmeye gerek var mı herifler obsiden olana kadar? Hani bana bu kadar malzeme attıysan Allah bilir sende ne kadar var yani. Gerek var mıydı bu kadar malzeme biriktirmeye? Yoktu bence. Gizliden girmek lazım. İkimiz girsek her türlü alırız bunları da. Yok abi, düş- bombayla düşmek sadece bize mahsus bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu yolu ben hafiften yapacağım. Bir bomba yemeyek de abi. Ne yapak, gidiyor mu? Genç. Ben deneyeceğim abi. Bizimkinin umurunda değil ama. Ha, o da içiyor. Ben süt de içtim. Sen oyalasan aslında ben kırarım. Bende elmas kazma var. Bizimkiyle muhteşem bir operasyon yapıyoruz. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum da bu kadar gecikmesi sebebi aslında zaten bizimki de. Lan bir kişi yoktu, ele elemanlar yukarıda kamp kurdular şu an ya. Ortalıkta kimse yoktu, ne güzel.
Arkadaşlar bomba şey koydum, T N T koydum mecburen. Hah hah. Bizimki. Bizimki yardım et. Abi jump bitti, inanılmaz. Buradan kurtulursam kırarız. Bizimkileri öldürdüler mi ya? Hayır ya, ölmüş bizimki ya. Dördünü de öldürmek çok zor abi. Bu da benim hatamdı arkadaşlar. T N T keşke koymasaydım ya. Nasıl yapacağız? Her yer kapalı değil mi? Yukarı yükselme sesi duyuyorum. Hayır. Ok atıyorlar, ok atıyorlar, ok atıyorlar. Bizimki gelene kadar dayanabilir miyim abi? Çok benim hatamdı bak. Bu da benim hatamdı. Abi bu bu invisibility ne ara bitiyor ben çözemiyorum ya. Abi dört kişi, dört kişi herifler ya. Biz niye iki kişiyiz ya? İnsanlar dört kişi, biz niye iki kişiyiz ya? Kaç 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 kaç. Ah be. Bu benim hatamdı abi. Harbi bu benim hatamdı. Hayır bizimki beni ne güzel koruyordu. Sen ben niye gidip de T N T koydum ya? Ben o kadar fazla açı... Abi acayip açıyormuş bu Mega T N T bu arada ortalığı. Ben o kadar tahmin etmiyordum ya. beş dakika sonra bedler gidiyor bu arada arkadaşlar. Oğlum ben kaç dakikadır oynuyorum bu oyunu? Nasıl beş dakika sonra bedler gidiyor ya? Normalde bu kadar kısa sürmüyordu bu arada arkadaşlar. Oyun o kadar uzun sürmedi şu an, onu söyleyeyim. Allah aşkına bir gel ya. bir v bir atak tabii içimin yağları erisin ya. dört v birden bıktık ya. Bıktık ya. Elmas zırhlısı bile bir v bir eriyor direkt ya. Artık base'lerinden çıkmaya başladılar arkadaşlar. Şu an akıllı olmamız lazım. Bedler beş dakika sonra gidiyor. Bedlerini kırmamıza gerek yok şu an. Bu süreyi kısaltmışlar bu arada belli. Daha yani oyun başları yirmi beş dakika falan olmuş. Yani bedleri falan gitmesi şu an çok saçma bir durum. Bizim bed de gidiyor sonuçta, onlarınki de gidiyor. Onlar bakalım beş dakika bittikten sonra hala base'lerinde beklemeye devam edecekler. Ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Herifler dört kişi iki kişiye defans yapıyorlar, inanılmaz ya. Bizimki yine bak seni suçlamak istemiyorum da. Biriktirdiğin emerald'lar bitirdi bizi be. Ben de orada come on mu? Bizimki gel mi diyor. Dur lan, her geldiğimde malzeme veriyor ya, dur gideyim belki malzeme verir. Buyur kardeş.
Vay benim anam babam.
Eyvallah kardeşim. Şuraya da girseydik beraber. Arkadaşlar bu niye bana atıyor, kendi geliştirme yapmıyor? Hop koruma dört. Koruma dört. Abi elmas zırhımı da olurum. Altın hemen fullerim. Bomba alırım. Belli ki blok alırım. Şimdi de aslında e, iksirlere şu an ihtiyacımız var. Böyle şeyleri zamanında versen mis gibi yaşar giderdik ya. Dikkatli oynamamız lazım arkadaşlar. Başka bir şey değil. Gitme gitme gitme, deneme deneme deneme. Hayır hayır hayır. Abim iki dakika sonra bedler gidiyor zaten ya. Gerek var mıydı? Gerek var mıydı be? Bak ben de peşinden sürükleyeceğim. Ben kıyamıyorum şu an bana bir sürü malzeme attın diye.
Lan oğlum. Blok koyuyorum, blok koyuyorum. Alo oyun. Alo blok koyuyorum oyun. Bir kolunu mu sokuyor bloğu? Koyulmasın diye. Oyun gitti. Fırından malzeme çıkmıyor. Abi ne vurabiliyorum heriflere ne blok koyabiliyorum. Hani şey olsa tek bir blok olsa üstünde olsa da blok koyamayacağım. Herifler dışarıdan vuruyor. Nasıl blok koyamıyorum ben oraya? Fırından malzeme de çıkmıyor. Oğlum şaka mı bu ya? Fırından malzeme çıkmıyor arkadaşlar. Ben ben attı beni oyun, bir şey oldu yani. Yataklarını açtım kırıyordum ya. Abi bugün şaka mı bu ya? Vuruyorum vurulmuyor, blok koyuyorum koyulmuyor, kırıyorum, base'de dönüyorum, base'de fırını açılmış şey fırından malzeme çıkmıyor. Bu bir şaka mı yani? Bloğum yok biliyor musunuz? Şu an jump'la bir yerlere gitmeye çalışıyorum. Fırın fırın gitmeye çalışıyorum fırınlara. Bizimki de daha inatla deniyor Allah'ım ya Rabbim. Bed gidecek otuz saniye sonra. Bu arada acayip koruma dördümüz inanılmaz güzel. Ben orada elli kere kırardım ha. Kırdı da bizimki Allah aşkına yani. Bedler gidiyor zaten oğlum bedler. Bir iki kişi öldür de bari. Arkadaşlar bilmiyorum valla. Aşırı garip bir oyun. Bütün bedler iki saniye bir saniye gitti. Tek kişi kaldı onlarda. Bizimki geliyor mu oğlum? Dayan nereden geleceğim de bilmiyorum da. Şu jump içim de zıplaya zıplaya geleyim hemen yanına. Tek kişi kaldı zaten. Win abi win. Oyunun onuncu dakikasında win olacak, on ikinci dakikasında win olacak oyunu buraya kadar getirdiğimiz için de gerçekten tebrik ediyorum kendimizi. Şu mu la onlar? Sonuncuyu bari ben öldüreyim ya. Bunların adamı mı? Doğru biri gitti ama. Bakacağım hemen. Evet, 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 evet. <laughs> Elleriyle kapana gidiyor. Elleriyle. Sen bir jump daha iç. Jump'ı daha iyi bir tane daha içemedim de. Dikkat etmem lazım. Havada bitecek. Sonuncuyu bana bıraktığın için çok teşekkür ederim bizimki. Bunu bana bahşettiğin için teşekkür ederim bizimki. İşte bu oğlum, işte bu lan. Bütün oyun defans yaparsınız ama killleri böyle öttürürüz. Bizimki de on üç kill, yirmi altı kill. Bizimki. Aa bu sefer de bizimki biraz ağzını bozdu gibi oldu. Rakibe yaptı sanırım. Oh, yemin ediyorum var ya, oyunun on on beşinci dakikasında bitecek oyunu yarım saat uzattık. Yemin ediyorum inanılmazız ya. Gerçekten inanılmazız. Aksilik aksilik üstüne. Ya abi orada açıyorum. Tek, tekrar bakacağım, bazen sinirle böyle yanlış görmüş olurum da açıyorum, blok koyuyorum. Blok koyulmuyor. Herif içinde değil ki blok koyamayayım. İçinde olsa koyamazsın eyvallah. E, kırmaya çalışıyorum, kırdırmıyor. Yani orada çok kötü kaldım ya. Çok saçma anlar yaşandı ama sonunda dört kişi iki kişiye defans yapan takımı öttürdük abi. Bizim çocuk sonda iyi kırdı lan. Nasıl kırdı ben anlamadım. İnviz falan aldı herhalde. Gerçi benim açtığım yerden de kırmış olabilir he. Ona replay'den bakmak lazım, dur. Arkadaşlar bizim adam izliyoruz. Abi aynen. Hayır ya benim oğlum şurası açıktı lan zaten. <laughs> Benim açtığım yeri görmemiş. Başka yerden kırdı. Abi bak herifler şuradan nasıl blok koydurmuyor. Koyduğum blok nasıl siliniyor? Bu bloğun içine giremiyorlar ki. Bu bloğun içine giremiyorlar. Benim buraya blok koyabilmem lazım.
İnatla bak blok koyuyorum koyuyorum siliniyor burada blok. İnatla. Vuramıyorum da heriflere. Sürekli vurdukça zıpladığımız için. İnanılmaz saçma bir olaydı ya. Neyse Allah'tan winimizi aldık. Hypixel'in ana lobisinde bitirelim bugün de videoyu. Arkadaşlar yarım saat sürdü. Siz de uzun bir Bed Wars istiyordunuz. Sizler için de iyi oldu. Biraz çok sinir bozucu bir oyundu ama sonunda win aldığım için rahatlamışsınızdır en azından. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.